Zemin de güzel. Bence harika bir mücadeleye şahit olacağız.
İşte ev sahibi ekibi görüyoruz.
Heyecanlı bekleyiş sona erdi ve maç başladı. Maç sakin başladı.
Topu sağına attı. Top sürmeye devam ediyor. Ceza sahasına girdi. Muhammed Salah. Cristiano Ronaldo.
Topu kimselere bırakmadı.
Şansını deniyor. Öne geçiren golü attı. İşte gol böyle geldi.
Ronaldo.
bir sıfır. Konuk ekip öne geçmeyi başardı. İyi bir pas attı. Kylian Mbappe. Topu ayağından açtı ve kaybetti. Van Dijk. Salah.
Orta alandan ilerlemeye çalışacaklar.
İyi geldiler. Büyük şanssızlık.
Isco.
Bu atak tehlikeli olabilir.
Sola doğru geçti.
Harika bir şut. Beraberliğe getiren golü attı. Maçta iki takımın da birer golü var. İyi pas. Ceza sahasında Ronaldo. Ve top bir kez daha ağlarda.
Mükemmel bir iş çıkarttı.
Klas hareketiyle takımını öne geçirdi.
Konuk ekip farkı açmak için çabalayacak. Şu anda iki bir öndeler. Mbappe. Ronaldo. Aurelien Tchouameni. Cristiano Ronaldo. Çok sert bir şut. Tehlike yarattı.
Uzaklardan iyi denedi ancak çerçeveyi bulduramadı.
Sağ tarafa doğru. Çok iyi bir pas attı. Top direkten döndü. Şimdi bir boşluk yakaladılar. Tchouameni. Ronaldo. Kylian Mbappe. Cristiano Ronaldo. Mohamed Salah. Aurelien Tchouameni. Ceza sahası önünde topla oynamaya devam ediyorlar. Tchouameni. Hala pas yapıyorlar. İlk yarının sona ermesine altı dakika kaldı. Ronaldo.
Etkili bir hücum olabilir. Pas opsiyonları var.
Çok güzeldi. Uzaktan bir şut. Direkt gole izin vermiyor.
Maç yeniden kaleci vuruşuyla başlayacak.
Pas için seçenekleri bulunuyor. Van de Ven. Hakem üç dakika kayıp zamanı gösterdi. Cristiano Ronaldo. Birçok pas opsiyonu bulunuyor. Pas fırsatını değerlendirecek mi? Kylian Mbappe. Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Korner. Korneri kısa kullandı. Ronaldo. Kale! Topa dokunuyor. Ancak top hala oyunda. İlk yarının tamamlanmasıyla birlikte oyuncular hızlı adımlarla soyunma odasına gidiyor.
An itibariyle konuk ekip tek farklı önde.
Hücum konusunda daha iyiydiler diyebiliriz. Oyuncular ikinci yarıya hazır.
Raul Jimenez.
Çok iyi sürdü.
Ronaldo. Raul Jimenez. Aurelien Tchouameni. Raul Jimenez. Önemli bir şans olabilir. Şutunu çekti ve durum yeniden berabere. Müthiş bir mücadele izliyoruz. İki takım da maçı bırakmıyor. Forvet oyuncuları iyi pozisyon aldı.
Topu bırakmaya niyeti yok.
Her şey savunmanın bir anlık hatasına bakar. Kaleciden müthiş bir kurtarış. Golü engelledi. Topu gönderdi. Salah bir anlık hatayla topu kaybetti. Mbappe
Pas için acele etmedi.
merkeze doğru geldi. Top ayağında ilerliyor. Mbappe. Cristiano Ronaldo iyi çıkardı fakat topu tutamadı. Carvajal
Harika kontrol etti.
paslaştılar. Tchouameni, Raul Jimenez.
Takımını öne geçirdi.
Konuk ekip bir farkla geride. Bir duvar pası. Kylian Mbappe.
Topa sahip olma konusunda çok iyiler.
Raul Jimenez. Pas opsiyonları var. Ronaldo. Takım arkadaşları hemen yardımına koştu.
Kırmızı kartlar futbolla özdeşleşmiş durumda ama aslında görece yeni sayılırlar. Futbolda ilk kırmızı kart bin dokuz yüz altmış altı yılında kullanılmış.
Zaten futboldaki kart sistemi genel olarak bin dokuz yüz altmışlarda ortaya çıkmış ve bin dokuz yüz yetmişlerde kullanıma alınmış bir şey. E şimdi çok doğal geliyor ama aslında o kadar da eski bir sistem değil.
Topa hükmederek maça da hükmediyorlar. Van Dijk, Kylian Mbappe, Raul Jimenez,
Bol bol boş alan var.
Isco. Normal sürenin bitmesine beş dakika kaldı. Raul Jimenez. Topu harika sürdü. Topun kontrolü onlarda. Dördüncü hakem kayıp sürenin iki dakika olduğunu işaret etti. Mbappe pasla ilerleyebilir. Top şimdi orta sahanın solunda. Kaleye iyice yaklaştı. Son düdükle birlikte bugünkü maç sona erdi.
Ev sahibi takımı